yapayım ya. Bilgisayar bana hemen fantastik şeyleri yolla. Tabi efendim. Eee dörtlü daha kim vardı ya? Ee, bakayım. Metal adam yolla metal. Metal var ya. O metali. Heh, metal. Metal yolla ha. Metal. Çok güzel. Eee bakayım başka kim vardı ya? Ulan kim vardı? Ha Kaptan İngiltere. Kaptan İngiltere de yolla. O da kabul edildi. Ha iyi. Ondan sonra daha kim vardı ya? Ya bir tane X-Men'lerden mi? Ne vardı? Öyle bir şey vardı. Ee, kimdi ya o Kimdi ya? Daha... Bu değil, bu değil, bu da değil. Ya kimdi ya? Daha... Bu da değil lan. Bu da değil. Ulan o fıstık gibi bir şeydi ya. Nerede o ya? Bu, bu da çobana benziyor. Fıstık gibi. Bilgisayar böyle havaları kontrol eden bir şey var ya, bir fıstık. Onu yolla bana. Hadi canım, hadi. Ha. ha işte o. Oo, yolla. Evet, evet. Ee, daha bakayım. Hepsi gelsin buraya. Gelin lan. Ha geliyor. Geldiler.